Komutanımız sizinle görüşmek istiyor.
Komutanınız kim?
Araçta görüşmeniz daha uygun. Asker, şoför de insin.
Seninle konuşacaklarım var.
Cezaevinde ziyaretine gelirdim. Niye zahmet ettin?
Cezaevinde çok durmayacağım. Beni içeriden çıkaracaklar.
Nasıl olacakmış o iş?
Boş ver nasıl olacağını. Feller bir şeyler ayarlamış işte.
Düştün mü kucağına, bağımsız İskender?
Bırak benimle uğraşmayı. Buraya seninle anlaşmaya geldim. Bu hayatta en çok istediğin şey beni öldürmek değil mi?
Hiç öyle küçük isteklerim yok. Bir ömür içeride çürü bana yeter.
Bir dinle dinle. Ben bu Amerikalılardan da, İsraillilerden de, Avrupalılardan da bıktım. Hepsi bir şey vaat ediyor. Tek düşündükleri çıkarları. Onların uşakları da onlar gibi. Davut da, Turan da, Mehmet Fikret de aynısı. Devletin içine de dışına da bunlar çöreklenmiş.
Bunları seni içeri götüren jandarmaya anlat. Bana ne anlatıyorsun?
Sana anlatıyorum. Çünkü bunları yok etmeni istiyorum.
Başka bir emrin?
Lütfen, lütfen beni ciddiyetle dinle. Bu saydığım adamların hepsini toplayacağım. Toplantı organize edildi. Feller de dahil.
Toplanmışken öldürsene. Madem memleket sevgin kabarmış, vatanına hizmetini yap, öl.
Mesele benim ölmem değil. O toplantıda ben de olacağım. Gel, beni de öldür.
Ne istiyorsun İskender?
Kızıma ömrünün sonuna kadar bakmanı istiyorum. Funda benim tek varlığım. Çok acılar çekti benim yüzümden zavallı kız.
Eğer ben bu adamlara karşı çıkarsam hepsi canımı nasıl yakacaklarını biliyor. Senden başka da emanet edeceğim kimse yok. Tanıdığım en dürüst adamsın. Ha, yanlış anlama. Hala seni sevmiyorum. Ama bu iyiliği istiyorum.
Sen cezaevine gir çık sonra bakarız.
Cezaevinden çıkarsam söz mü?
Sana bu sözü ancak herkesin kafasına sıkmış, silahı kafana dayadığım an veririm.
Söz vereceksin. Kızım, sen yaşadığın sürece hayatta olacak.
Sen sözünü tut, ben ölsem bile kızın ömrünün sonuna kadar güvende olacak.
Söz.